Sırada teorik ama son derece önemli bir konu var. HTTP güvenlik başlıkları. Giriş kısmında size bazı güvenlik başlıklarından bahsetmiştim. Tabii ki yüzeysel olarak. Şimdi bu güvenlik başlıklarına daha ayrıntılı bir şekilde değineceğiz. İlk başlığımız HTTP Strict-transport-security yani HSTS. Bu başlık aktifleştirildiğinde o web sitesine sadece HTTPS üzerinden erişim sağlayabiliyoruz. Yani bu başlık aslında HTTP'yi kullanılamaz hale getiriyor. Neden? 1. HTTP'de veriler şifresiz iletilir. Araya giren bir saldırgan bunları görüntüleyebilir. 2. HTTP üzerinden çerez yine şifresiz iletileceği için XSS sayesinde adam onu çalabilir. Bu tarz nedenlerden ötürü HSTS son derece önemli bir güvenlik başlığı. Gerçekten olmazsa sıkıntı. Şurada bir HSTS örneği görüyorsunuz. Başlığın adı bu şekilde. Strict-transport-security. Max Age'i var. Max Age şu demek: HSTS'in geçerlilik süresi. Burada saniye cinsinden 2 yıl verilmiş. Yani sen bu web sitesine 2 yıl boyunca sadece HTTPS ile ulaşabilirsin. Tarayıcı kardeş. Include subdomains. Sen bu web sitesinin subdomainlerine de 2 yıl boyunca HSTS ile, yani 2 yıl boyunca HTTPS ile ulaşabilirsin diyoruz burada tarayıcıya. Preload dediğimiz şey de bak kardeş, bu web sitesi globalde tanınan HSTS listeleri var. Buralarda ekle, haberin olsun demek. Yani bu tarayıcıya bilgi vermek için yapılmış bir şey açıkçası. Çok ayrıntısı yok. Preload olsa da olmasa da çok problem değil. Ama böyle bir liste var. Hatta size bu listeyi şimdi göstereyim. Şu an HSTS preload listesini görüyorsunuz. Aslında listenin kendisi burada değil. Siz buraya sadece HTTPS web sitenizi submit edip HSTS preload listesine ekleyebiliyorsunuz. Bunu da tarayıcılar sürekli kontrol ediyor ve buradan veri çekiyor ki sizin web siteniz HTTPS gerektirmiyor mu gerektirmiyor mu anlasın. Bu yüzden oluşturmuş bir web sitesi burası. Sırada Content Security Policy. Bu da son derece önemli bir güvenlik başlığı. Web sitemizin içerisindeki içerikleri, kaynakları nasıl ve hangi şartlarda yükleyip yükleyemeyeceğimizi aslında belirtiyor. Direkt örnek üzerinden ilerleyelim. Burada başlığın kullanımı görüyorsunuz. İlk ifadede source yani kaynak tipi. Onun yanında da o kaynağa uygulanacak policy'yi görüntüleyebiliyoruz. Burada default src olduğu için scriptler, style'lar, image'ler, her türlü source aslında. O web sitesi, kısacası src etiketi olan her şey. Böyle düşünebilirsiniz bunu. SRC attribute olan her şey. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Hangi durumlarda sayfaya yüklenebilir, hangi durumlarda yüklenemez bunu belirtiyor. Burada diyor ki mesela default src genel veri kaynağını ifade ediyor. Buradaki gördüğünüz hepsini kapsıyor. Tek tek yazmak yerine default src yazarak hepsini ifade edebiliyoruz. Self dediğimiz zaman da sitenin kendisi sadece kaynakları yükleyebilir. Yani bu sitenin içerisine sen dışarıdan bir kaynak yükleyemezsin. Bu site sadece kendi içerisinden yüklenen kaynakları renderlar diyor bize. Bu şu demek. Bir web sitesine girdiniz. Web sitesine profil resmi yükleyeceksiniz. Siz o profil resmini üçüncü taraf bir web sitesinin URL'ini vererek image src etiketine URL'ini vererek yükleyemezsiniz. Resmi upload edip web sitesinin size verdiği kendi origin üzerinden sunduğu URL adresini kullanarak yükleyebilirsiniz. Ancak bu şekilde renderlar demek. Bunu niye yapıyorlar? Injection zafiyetlerini önlemek için. Üçüncü taraf bir web sitesinden kaynak enjekte ediyorsanız origin değişiyor yani. İşte onu engellemek için HTML injection, CSS injection ve XSS'i önlemede kullanılan son derece önemli bir başlıktır. Şimdi birkaç tane Content Security Policy örneğimiz var burada. Yukarıdakinden zaten bahsetmiştik. Burada web sitesi sadece kendi orijindeki içerikleri yükleyeceğini söylüyor. Aşağıdakinde ise kendi içerisinden example.com'dan ve example.com'un tüm subdomainlerinden gelen içerikleri ben bu web sitesine yüklerim diyor. Aşağıda da içerik olarak sadece script belirtmiş. Site içerisine sadece kendi içerisinden gelen scriptleri ben yüklerim diyor. Üçüncü taraf web sitesinden sen script yükleyemezsin diyor kısacası. Image ve style belirtilmediği için oralarda her şey serbest. X-frame Options. X-frame Options header'ı clickjacking saldırısını önlemede kullanılır. Iframe, frame, embed, object gibi bu tarz HTML elementlerinden sayfanın renderlanıp renderlanamamasını aslında kontrol ediyor. Şimdi bizim bir web sitemiz var. Bu web sitesini iframe ile farklı bir web sitesine yükleyemesinler istiyorum. O zaman x-frame options deny verdiğim zaman yükleyemiyorlar. Her türlü render'a izin vermiyor. Sitenin kendisi dahi başka bir sayfasında siteyi, yani kendisini renderlayamıyor. Same origin verdiğimiz zaman sadece web sitesi kendini iframe ile yükleyebiliyor. Diğer üçüncü taraf web sitelerinin hiçbirine izin vermiyor. Şimdi bunun bir demosu var. Size demosunu göstereceğim. Göstermeden önce direkt zafiyeti, saldırı aslında şurada görüyorsunuz, bu görsel tamamen olayı anlatıyor. Şimdi bizim bir sayfamız var. Hedef sayfamız. Hedef sayfamızı biraz opacity'sini düşürüp görünmez hale getiriyoruz. Iframe ile renderlıyoruz. Onun önüne kullanıcıya göstermek istediğimiz şeyi gösteriyoruz. Adam burada win'e tıklıyor ama aslında arkada ödeme yapmış oluyor. Kısacası onun click'ini kaçırmış oluyoruz. Şimdi gelin bunu uygulama olarak yapalım. Böyle bir web sayfam var. Clickjacking Demonstration yazıyor. Aşağıda bir buton var. Bakın, bu butona tıkladığımda ne olacak? Hop, buton click diyor. Bakın ama diyor ki "An embedded page at Jarchurt says." Bakın, URL'i farklı. Farklı bir orijinden bir şeye tıklamışız yani aslında. Buradaki olayı birazcık daha göstereceğim size. Şöyle inspect yapalım. Mouse'umuzu şuraya götürelim. Yanlış yere götürdük. Mouse'umuzu şuraya götürelim. Bakın, burada bir iframe var. Yani şu sayfanın içeriği iframe ile yüklenmiş. Buradan gidiyorum. Iframe'in SRC'si nere? 5000 R Bozburun Udemy Project. Şurası. Peki ben buradaki butona tıklayınca ne oluyor? Buton click diyor. Az önceki response'ın aynısı değil miydi bu? Aynen. Yani aslında ben buradaki fake butona tıkladığım zaman kurban uygulamadaki click me'ye tıklamış oluyorum. Opacity'sini düşürürsem bunu buradan görürüm. Bakın, burada opacity 0 ya. Yükseltirsem pardon. Hop, arkada click me olduğunu görüyorum.
Bu önde aslında, arkada değil, pardon, yanlış telaffuz ettim. Önde olduğu için ben buna tıklamış oluyorum. Buna tıkladığım zaman ama onun önünde sanki fake buton varmış gibi gözüküyor. Ama fake buton arkada. Ben butona ulaşamıyorum bile. Benim click'im önde click me olduğu için ona geçiyor. Ona geçtiği için de aslında arkadaki şu uygulamaya gidip buradaki click me butonuna tıklamış gibi oluyor. Bu da ne olabiliyor? Eğer arkada bu butona tıklayınca kullanıcıya ödeme yaptırıyorsam ödeme yaptırmış oluyorum. Hesabını sil diyorsam hesabını sildirmiş oluyorum. Onun adına yetkisiz bir işlem yapmış oluyorum. Bu da son derece kritik bir durum neticede. Evet, demomuzu da yaptık. X Content Type Options diye bir header'ımız daha var. Header'ın ne olduğunu anlamak için önce Content Sniffing'in ne olduğunu bir incelememiz lazım. Tarayıcılar içeriğin Magic Byte'larına bakarak MIME tipini, yani içerik tipini aslında tahmin ediyorlar. Magic Byte dediğim şey de şu. Her içerik türünün ilk 3-4 byte'ı o içerik türünün ne olduğunu aslında ifade ediyor. Yani siz bir resim açarsanız her resim için ilk 3 byte'ın aynı olduğunu görürsünüz. Bir videoyu açarsanız her video için ilk 3-4 byte, tam hatırlamıyorum bu sayıyı, İlk birkaç byte'ın aynı olduğunu görürsünüz. Bu sayede yazılımlar, tarayıcılar vesaire her türlü uygulama o içeriğin tipini anlıyor. Şimdi burada şu senaryoyu düşünün. Saldırgan bir sunucuya text yüklüyor. İçerisine HTML kodu yazıyor. Eğer content sniffing aktifse, ki default olarak varsayılan olarak aktiftir, tarayıcı bizim textimizin tipini anlamak için onun içeriğine bakıyor. Diyor ki lan bu HTML'miş. HTML olarak algılıyor ve onu HTML olarak renderlıyor. Ben böylelikle text yüklemiş gibi gösterip content sniffing yaptırarak tarayıcıya içerideki text'i JavaScript olarak tarayıcıya yorumlatabiliyorum ve o text'i görüntüleyen herkesin XSS saldırısından etkilenmesine neden oluyorum. Böylelikle JavaScript enjekte etmiş oluyorum aslında. X Content Type Options header'ı da bunu engellemede kullanılıyor. X Content Type Options No Sniff dersem No Sniff demiş oluyorum. Yani buradaki no sniff, no sniff'ten geliyor. Sniffing yok demek. Sen paşa paşa gidip benim sana döndüğüm content type başlığını takip edeceksin demek. Biz burada tarayıcıya diyoruz ki ben sana bir content type dönüyorum. İçeriği sniffleyerek, koklayarak ne olduğunu anlamaya uğraşma. Benim sana verdiğim content type'ı al, içerik o, onu kullan diyorum ve böylelikle content sniffing'i önlemiş oluyorum.